Hadi bakayım, hadi çocuklar.
Çiçeklerin arasında 1 milyonluk çek var abi. Allah aşkına birkaç gol ya abi be. İkinci kümeye düşeceğiz ya. Çaktırma.
Şaban! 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 Gel benim Ayşe!
Ayşe!
Şaban gel!
Aman!
Vay anasını, yaktı bizi.
Kendi elimle temizleyeceğim namussuzu. Geberteceğim ulan seni! Son duanı et ulan! O kadar! Nedir o düşen?
1 milyonluk çek abi. Kalecileri çiçeğin arasında verdi.
Ne zaman?
Maç başlamadan beni yaladı ya, ağladı zavallı. İkinci küfeye mi ne düşüyoruz dedi. Çoluk çocuk aç dedi. 1 milyonu al helal olsun dedi. Dayanamadım. Aldım.
Verin şunu bana!
Canım benim, oh! Tosunum.
Vay canına! 1 milyon! <laughs> O kadar!
Ya bari 55 bin lirasını bana ver.
Çok şakacısın damat! Sen de bu ticari kabiliyet olduktan sonra 55 bin liranın adı mı olur? Gel, geç şöyle otur, iş konuşalım.
Konuşalım.
Bak damat, sana bir mıntıka daha verdim.
Ne mıntıka mı? İstemem. İstemem ya.
Damat, bizim jilet rızası koyverdi, haracını ödemiyor.
Bak eşyol eşeğe.
Şeytan diyor ki, tak silahı!
Yaşa abi, tak silah.
Çek arabayı mekanın önüne!
Çek abi, kapıya bir tekme.
Aslan damat be, bir de şöyle nara patlattın mı?
Lan jilet, çık dışarı yoksa morartırım şuranı buranı ha!
Aslan damat, sonra ver kurşunu ver, ver Allah'ım ver, ver Allah'ım ver, dağıt mekanı!
Ver abi! Ver! Dağıt abi!
Sık gırtlağını, çökert jileti, açtır ağzını, dayan namluyu ağzına!
Oh! Heh! Dikkat et ısırmasın.
Ha? Isırmaz! İmzala lan şu mukaveleyi de, imzala lan! O kadar! Ha!
O kadar abi. Hadi yolun açık olsun.
Senin de!
Ben bir yere gitmiyorum ki. Uykum var, yatacağım.
Ulan damat, alırım ayağımın altına ha! Kim basacak jiletin mekanını?
Sen?
Damat, damat! Gel, gel şimdi beni iyi dinle. Damat, sen ben, aramızda teklif mi var?
Yo yo, sen büyüksün.
Ben nezleyim, gidemem damat. Gel, gel doya doya öpeyim seni damat. Aslan damat, o kadar! Hazırlayın abinizi, tam tekmil silahlandırın, o kadar!
Beni takip et canım.
Bana canım deme abi.